Clash Royale oynuyoruz. Bu sabah arkadaşlar tam taç sandığından buz büyücüsünü çıkarttım arkadaşlar. Bir tane buz büyücüsü destesi yaptık ve hemen maçımıza geçelim. Önce kart isteyelim. Neyse. Bakalım. Alışık oldum. Ya ben de ilk kez bu savaş yapacağım. Daha yeni geldim bu sabah. Saat 7'de mi ne açtım zaten. Ya da hiç sevmem ama. Şöyle domuz binisini şeyin arkasına atacağım. Oh, iskeletler oradan manyak hasar verecek. Tamam abi ya, rakip maçtan ayrıldı. Hem de zaten arkadaşlar oradaki şeyi durdurması imkansız gibi bir şey. Bence buz büyüsünü gördüğünden maçtan ayrıldı arkadaşlar. Bana öyle geldi. Abi dev. İkinci devim var yani, bir şey olmaz ki. İki kez dev sağ. Oh shit. Oo var ya. Yemin ederim buz büyücüsü sayesinde counterladım adamı. Ama adamın da destesi müthiş. Gerçeği. Doğrusu söylemek gerekirse arkadaşlar tek vuruşta alacak. 6. seviye 240 hasar veriyor. Ama adamın destesi de gerçekten muhteşem. Artı 32 çok güzel. Abi bak görüyorsunuz. Abi çarpmayı zaten yükseltemiyor. 4000 liram olsa çarpmayı yükselteceğim arkadaşlar. Ha, barbarları da yükselteceğim artık. 5000 liram olursa çarpma ve barbarlar. Hatta işte 7000 lira falan yaparım, çarpma ve barbarları yükseltirim abi. Çarpma de, aynen. Çarpmayı 9 yapacağım. Bir savaşa daha girelim. Güzel bir deste aslında. Alışırsanız güzel ama ben alışmadım da. Devle başlayacağım bu sefer.
Abi adam da tam şey yapamadı. Tam adamın da kulesi gitti. Hiç şansı bile yok ki. Vur lan adamın dibisin. Bize adamın tek bir sıkıntısı var. İyi de cadı. Oo, mızraklı goblin tabii ki de. Artı ateş ruhları arkadaşlar. Gayet mantıklı. Counterlamayı başardık adamı. Onlardan bir şey olmaz. Vuramadılar bile o derece. Biniciyle bir atak gerçekleştireceğim. Şu an dev salmayacağım. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Bütün barbarlar. O kuleyi vermem ki oğlum sana. Boşuna çabalama. Çabalama. Çabalama oğlum, çabalama. Ben sana o kuleyi vermem ki. Çok beklersin. Bakın şimdi bu kulenin canını 12 kadar yapmaya çalışıyor. Anlaşıldı adamın taktik. Neyse arkadaşlar, adamın taktiğini anladım. Cadı. Binici. Buz büyücüsü. Ateş ruhları, ateş ruhları, ateş ruhları. Oğlum lan yapma lan. Lan dur. Adam manyak atak yaptı. Oraya tek bir çarpma engelleyebilir arkadaşlar. Neyse lan lan lan. Ne abi ya, yapma. Çarpma. Buz büyücüsü. Bu savaş burada bitmez. Yapma be. Ama güzel deste yani benim. Rakibin destesi de çok güzel ama benim destem de ama yani bu deste iyiymiş lan. Ama 5. arena için lan galiba. Ama güzel. Fena bir deste değil. Neyse bir maç daha yapalım arkadaşlar. Şuradan hemen bir kart başlıyor. Ha, pardon. Burada golemin 3. seviye.
Tamam. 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 Zaten daha önce söylemiştim. 1 lira kupa düştüm. 2200 kupadan bir taktikle efsanevi çıkartılıyor arkadaşlar. Var ya, sırf onu yapabilmek içindi bu. Adamın desteği benim tam counter desteği abi. As. O kuleyi verdik abi. Adamın destesi müthiş. Bu deste yani müthiş. Derecesiyle müthiş. Güzel adamsın. Oğlum adamın da şeyi birinci seviye la. Sen beni... Oha, abi ben orada büyücüden korkuyorum ben şu anda. Dedim ya abi, adamın destesi müthiş. Hadi lan. Oğlum bir atak yapacağım, tamam mı şimdi? Dev artı barbar. Barbar, barbarlar, barbarlar. Gitti oğlum bizim kuleye. Orayı da kontrolleyemem ki. Adamın destesine bakın arkadaşlar. Bakayım abi şu desteğe ya, bayağı iyiymiş. Dur. Abi adamın minyonlarını çıkartmadı. Tek minyonlarını çıkartmadı destesindeki.
Bu adam beni şansa yendi bu arada arkadaşlar. Bu adamı zaten yendik. Bu da golem deste lavtası. Şu balon lavtası attı üstüne, bir de klon attı minyonlar. Bir de iskelet ordusu çarpması da vardı. Lan birden efsaneyi patlat sandım, malum cadıymış. Neyse lan cadı 2 oluyor. Oğlum efsanevi patladı sandım. İçim sızladı arkadaşlar. Efsanevi patlattı sandım. İçim sızladı. Ve içimde bir şey oldu. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ki öyle bir şey oldu. İçimde zız diye böyle bir şey oldu. Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Ben sizi beğenmişsiniz ve ben sizi beğenmişsiniz basmayı unutmayın. Bu arada dönen 140, 154, 159 hasar veriyor. Minyon sürüsü 8. seviye. 10. seviye çarpma var ya, 8. seviye minyon sürüsüne tek çekiyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olursanız abone olabilirsiniz. Beğenmişsiniz, beğenmişsiniz ve beğenmişsiniz. Beğenmişsiniz basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Kaçar. Bay bay.